Herkese selam. Bugün elimizdeki malzemelerle en az maliyetle bir bebek elbisesi dikeceğiz bir kız çocuğu için. Elimizdeki malzemeler önceki projeden kalan şöyle çok az bir kumaş. Bu şekilde ütü yanığı olmuş bir eteğim vardı. Bunun yine alt kısmını başka bir projede kullandım. Şimdi bu kısmını bebeğin elbisesinin eteği için kullanacağım. Basitçe hazırladığımız ön ve arka beden kalıpları, makas. Fermuarım olmadığı için çıt çıtlı yapacağım. Çıt çıt ve çıt çıt pensesi. Birkaç tane iğne sabitlemek için. Ve tabii ki de dikiş makinem. Şimdi öncelikle kumaşımızı alıyoruz. Göründüğü gibi çok az bir kumaşımız var. Ama bebek kıyafeti yapacağımız için bu bize fazlasıyla yeterli olacaktır. Üst beden için konuşuyorum. Kumaşımızı şöyle katladık. Hazırladığımız basit kalıplardan bir tanesini kumaşa güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Hatta şöyle yapayım, çok kumaş da israf etmeden. En az kumaşla ve en az maliyetle bir bebek kıyafeti yapacağız. Kalıbı kumaşa iğneliyorum. Şöyle güzelce yerleştirdiğimizden emin olup. Kalıbı kumaşa iğneledim. Şimdi çok hafif dikiş payı vererek keseceğim. Benim elimdeki kumaş pamuklu, viskon kumaş. Terletmemesi için pamuklu bir kumaş tercih ettim. Bu şekilde arka bedenlerden bir tanesi hazır. Arka bedenden de ön bedenden de iki adet yapacağım. Ee, biye ile pervazla uğraşmak istemediğim, temiz bir görüntü yapmak istediğim için arka bedenden de ön bedenden de iki tane kesip bunları yüz yüzüne dikeceğim. Ve astar gibi bir kullanımla temiz bir şekilde, zahmetsiz bir şekilde hemen Yani elimde iki tane arka bedenden var şu anda. Bunları kenara koyuyorum. Arka bedenle işim bitti. Şimdi aynı işlemi ön beden için de yapacağım. Çok fazla yapmayalım. Yani kumaşı olabildiğince idareli kullanmaya çalışıyorum ki belki başka bir şeyler eklerim, başka bir şeyler yaparım. Bir tane ön bedenim var. Şimdi diğerine keseceğim. Benim kumaşım hafif esnek bir kumaş. Çok ucuza almıştım. Metresini yetmiş liraya falan almıştım herhalde. Hatta daha ucuz bile olabilir. Hatırlayamıyorum şimdi. Yani bir metreden muhtemelen iki tane, belki üç tane böyle minnak bebek elbisesi çıkabilir. Yani siz bir kumaş alıp hiç ekstra böyle eski kıyafet kullanmadığınızda bile bir bebek kıyafetini kırk elli liraya mal edebilirsiniz. Öyle çok iyi dikiş bilmeye de gerek yok. Mesela ben bu elbiseyi kızıma bayramda giydirmek için dikiyorum. Şöyle dikişimizi verdik. Çok güzel. İğnelerimizi de topladık. Bu kumaş, hala bu kumaş arttı. Yani bundan küçük bir aksesuar bir şey yapılabilir hala bu elbise için. Kumaşlarla ve kalıplarla işim bitti. Şimdi elimde iki tane ön beden, iki tane de arka beden olacak şekilde kumaşlar var. Bu kumaşların yüzü yüzüne bakacak şekilde birbirleriyle birleştireceğim. Yani iki tane arka bedeni birleştireceğim böyle yüzleri yüzüne bakacak şekilde. Ve şu kenarlarından bunları dikeceğim. Ön bedenler için de aynı şeyi yapıyoruz. Yüzü yüzüne bakacak şekilde tutuyoruz, birleştiriyoruz. Ve kenarlardan, şöyle kenarlardan güzel bir şekilde dikiyoruz. Ben önce omuzlarını birleştiriyorum. Nerede makas? Hah, makas buldum.
Yine önce omuzları şöyle birleştirelim. Yine çıkmış, görüyor musun? Ne kadar saçma. Şöyle kesiyoruz. Evet, iğnesi olmadığı için yarısını dikmişim, yarısını dikememişim. Ama baktığımızda evet normal. O yüzden şimdi şöyle bir besmele çekelim. Zikzak ayar modunu alıyoruz. Ayağımızı. İğne niye çıkıyor sürekli? Bu iğnenin bende ne derdi olabilir? Şeyin, ipin. Konuşamadım da. Allah Allah, bir şey mi yanlış yaptım desem? Yok, bak. Geçirdik böyle. Tamam mı? Sonra Hı. Besmele size bakın. Niye olmadı? Haydi Bismillahirrahmanirrahim tekrardan.
Şimdi elimizde hazır halde bulunan bir tane arka beden, bir tane de ön beden var. Bunları omuzlarına çıt çıtlarla birleştireceğimiz için şu an bunlarla bir işimiz kalmadı. Şimdi elbisenin etek kısmını keseceğiz. Bunun için şöyle e, ütü yanı olmuştu eteğim, altını kullandım. Şimdi arka tarafta da benim işimi görecek kadar, hatta fazlasıyla kumaş var. Buradan hemen şöyle ölçüp bir otuz santim kadar kumaş keselim. Şöyle baştan sona kullanacağım ben bunu. Makinemizde adım sıklığını azaltıyoruz ve kumaşımızı alıp dikmeye başlayacağız. Böylelikle büzgü oluşturacağız. Büzgü ayağıyla da bu işlemi yapabilirsiniz.
Şöyle kaldıralım ve kumaşımızı keselim. Bu şekilde büzgüyü oluşturduk. Şimdi bunu üst bedene yerleştireceğiz ve birleştireceğiz. Şöyle. Bazı yerlerde oo, şöyle büzgüleri oluşturduk. Bazı yerlerde büzgüler sık olmuş. Bunları böyle elimizle ayarlayıp her yere eşit bir şekilde büzgü yapacağız. Bu şekilde elimle büzgü sıklığını ayarlıyorum. Yani elimle aşağı yukarı şöyle bir görüntü olacak. Bu benim için gayet iyi. Gayet yeterli bir görüntü. Şimdi bunu elbiseye dikeceğiz. Şimdi elbisemizin üst kısmı da hazır, etek kısmı da hazır. Şöyle bir prova yapıyorum üzerinde. Kumaş miktarı yeterli olacak. Şurada birleşecek. Şimdi bu ön ve arka bedenin şöyle tek bir yanlarını ütüleyip düzgün durması için, düzgün dikilmesi için şöyle birbirlerine birleştireceğim. Sonra tekrar eteğe yerleştirip elbiseyi artık bitireceğiz. Şimdi bu iki parçamı, bedenleri sadece yan taraflarından birleştireceğim. Evet, bu sırada çayım da geldi. Aa, alt ipliğim bitmiş galiba. <laughs> Dikemedim. Evet.
Şimdi alt ipliğimizi yerleştirip yolumuza devam ediyoruz. Bazen diktiğimi sanıyorum, dikemiyorum. Bazen ipim kopmuş oluyor, fark etmiyorum. Ama sıkıntı yok. Yavaş yavaş kendimizi geliştirerek bu işi halledebiliriz. Şimdi çok geniş ayarda bir zikzak dikiş yapacağım. Bu şekilde. Kesemedik. Ha. Yine kesemedik. Evet. Böyle kenarlarından birleştirmiş olduk. Buradaki ip fazlalıklarını görmenize gerek yok. Zaten bunları hem dikişte içeride kalacak hem de sonradan kalanları zaten keseceğiz. Şimdi ben burada çalışırken canım kocam çayımı getirdi. Yudum alıp kenara koyuyoruz. Şimdi ön bedeni ve arka bedeni bu şekilde birleştirdim şu an sadece zikzak dikişle. Eteğimi alıyorum. Etek kısmı böyle gördüğünüz gibi güzel bir büzgü oldu. Şöyle bir yerleştirip provasını yapıyorum. Bakalım. Ha. Kumaş ve büzgü bizim için yeterli. Bunu emin olduktan sonra bir de şuraya bir düz dikiş dikeceğim. Böylelikle sağlam bir elbisemiz olsun. Bir makasım nerede? Kocaman makasım var. Küçük bir makasım olsa her şey daha kolay olabilir, biliyor musunuz? Bakalım. Şöyle çekiştiriyorum. Çünkü bebek kıyafeti. Ne olacağı belli olmaz. Tamam. Şöyle fazlalıklarını kesiyoruz.
Fazla ipleri kestikten sonra zaten temiz bir görüntü ulaşıyor. Benim overlock makinem yok. Overlock makinesiyle çok daha böyle güzel, tertemiz, hazır gibi bir dikiş elde ediyorsunuz ama şöyle yakından göstereyim. Overlock makinesine çok gerek kalmadan böyle sağlam bir dikiş yapabilirsiniz. Ben böyle birkaç kez üstünden geçtim. Çünkü benim kızım kıyafetlerine bayağı çekiştiriyor. Böyle çekiştirdiğinizde şu arada ip de görünmüyor. Şimdi kıyafetlerin yüzü yüzüne bakacak şekilde yine şöyle yerleştireceğim. Bir kutum var. Şimdi besmelemizi çektik. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz düz dikişte dikmeye. Şimdi tekrar geliyorum. En kenardan başlıyorum. Bu sefer zikzak dikiş dikeceğim. Böyle çift dikiş yapıyorum ki hem daha sağlam olsun hem de iç tarafa sarkan iplikler içeride kalsın. Şöyle düzelte düzelte ilerliyorum. Bu kadar. Şimdi elbisemizin şöyle bir görüntüsü olacak. Bir de uzaktan göstereyim. Şimdi elbisenin şöyle bir görüntüsü var. Henüz diğer tarafı birleştirmedim. Bu şekilde tuttuğumuz zaman Şöyle güzel bir elbise olacak. Yine fazla kumaşı keseceğiz. Ve güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Bazen diktiğinizi sanırsınız ama ip çıkmıştır, dikemezsiniz. Bazen videoyu çektiğinizi sanırsınız ama kayıt durmuştur, çekemezsiniz. Bende de öyle bir şey oldu. Ee, şu yan kısmı da yine zikzak dikişle diktim. Şimdi düz dikiş geçeceğim. Düz dikişi alıyorum. Burada çok hafif bir kayma olmuş ama çok önemsemiyorum açıkçası. Çünkü neden önemseyeyim? Hazır giyimde de karşımıza çıkacak bazı şeyler burada da olabilir. Ayrıca hiçbir şey kusursuz yapmamız gerektiğini de düşünmüyorum. Yani bu deneye yanıla öğrenilecek bir şey gerçekten. Dikiş bir stres atma amacı. Niye olmadı diye streslenmek yerine deneye deneye en güzelini yapmaya çalışacağım hep. Şöyle sağlamlaştırdık. Çekiyoruz. Ve elbisemiz son formuna ulaştı. Şimdi dikişin son kısmına geçiyoruz. Yanları birleştireceğiz. Önce zikzak dikişte geniş bir dikiş yapıyorum. Yapamıyorum çünkü baksana iğnemden iplik çıkmış ve ben diktiğimi sanacağım. Bazen böyle hayat bize fake atabiliyor. Ama önemli mi? Önemlisiz. Çünkü biz bunu halledeceğiz. Ta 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 tam. Şimdi elbisemizin son formu bu şekilde. Elbiseyi tamamladık. Ee, yalnız omuzlarından birleştirmemiştik. Ben gizli fermuar yapmayı bilmiyorum ve zaten şu an elimde fermuar da yok. O yüzden, e, omuzlarından çıt çıtla birleştirmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde çok daha pratik oluyor. Çok daha kolay oluyor. Ve bu çıt çıtlar da çok ucuzlar. Şimdi bunları omuzlarına çıt çıtlayacağım. Kuş gözü diyorlar sanırım buna.
Bunları yerleştirip şöyle iki nokta belirleyeceğim. Bir başına bir sonuna ve bu şekilde çıt çıtlayarak halletmiş olacağız. Şimdi çıt çıtları aldık. Ee, buraya ve buraya, buraya ve buraya olacak şekilde toplamda iki artı iki dört tane çıt çıtımız olacak. Şöyle yerleştirelim ve bastırdık. Şimdi çıt çıtımızı yerleştirdik ilkine. İkinciyi de yine aynı şekilde buraya ve bir tane de şöyle dişli olan var. Dişli olan da bu geniş kısma yerleştiriyoruz. Sonra bunu alıyoruz ve sıkıca bastırıyoruz. Böylelikle iki tane çıt çıtımızın bu gerilen kısmı hazır oluyor. Şimdi şu şekilde yapacağımız için bu üste denk gelecek şekilde buraya da iki tane çıt çıt atacağız. Çıtırın yerleştiriyoruz. Bakalım ne geliyor. Şimdi diğer çıtı yerleştireceğim. Yine işte bunu koyduk. Hop, koyduk. Fazla bir şey olabilir. Böyle şekilde.
Ve elbisemiz bitti. Bu şekilde güzel bir elbise oldu. E, omuzlarından çıt çıtlı bir elbise. O yüzden giydirip çıkarması çok kolay olacak. Mükemmel oldu mu? Hayır, mükemmel olmadı. Dikişte çok harika değilim. Ama yine de deneyip yanılarak bir şeyler yapıyorum. E, mükemmel olmasına gerek yok çünkü zaten elbisenin eteği benim daha önceden kullandığım ve e, artık çöpe atacağım bir etekti. Yani sıfır lira maliyeti var. Üstteki kumaşı da benim daha önceki bir projemde kalan yirmi beş otuz santimlik kadar bir kumaş artmıştı. Ondan yaptım. Yani toplam maliyeti çıt çıtlarla birlikte yirmi lira bile olmayan bir elbise. Hem çok kolay hem böyle gayet güzel, tatlış tatlış giyilebilecek bir elbise. Ee, ayrıca çocuklar bu tarz elbiseleri zaten çok fazla giymiyorlar. Hem bu yaş grubundaki çocuklar çok hızlı büyüyorlar. Yani bir elbiseyi en fazla birkaç kere giyiyorlar. O yüzden bu tarz bir elbiseye hazır giyimden alıp üç yüz dört yüz hatta bel-, belki daha fazla vermektense on liraya yirmi liraya mal etmek hem çok daha mantıklı, hem israfın önüne geçmiş oluyoruz, hem de elimizde kalan böyle kumaşları değerlendirmiş oluyoruz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler. Şöyle bir de yakından göstereyim. Çünkü benim çok hoşuma gitti.